Almanya'da emekliler için sevindirici gelişme, iki bin yirmi beşte net emekli maaşları yüzde üç nokta beş artacak.
Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.
Almanya'da emekliler için iki bin yirmi beş yılı maaş artışı ve vergi muafiyeti düzenlemeleriyle finansal rahatlama sağlayacak. Temmuz ayında planlanan yüzde üç virgül beşlik maaş artışıyla emeklilerin gelirleri artarken, yeni yıl itibarıyla uygulanacak vergi düzenlemeleri net maaşlarda da iyileşme sağlayacak. Temel düzenlemeler ve detaylar. Maaş artışı. Emeklilik sigortası raporuna göre iki bin yirmi beşte maaşlar yüzde üç virgül beş oranında artacak. Nihai karar bahar aylarında federal kabine tarafından verilecek. Artış oranının daha yüksek olma ihtimali de var. Vergi muafiyeti. iki bin yirmi beş yılında temel vergi muafiyeti on bir bin yedi yüz seksen dört eurodan on iki bin seksen dört euroya yükselecek. Bu düzenleme daha fazla emeklinin maaşlarının vergiden muaf olmasını sağlayacak. Fotovoltaik sistemler, küçük enerji sistemlerine yönelik düzenlemelerle brüt kapasite sınırı on beş kilovattan otuz kilovata çıkarılacak. Bu da vergi avantajlarını artıracak. Vergi yükü azalıyor. Emekli maaşlarının vergilendirilen oranı iki bin yirmi beşte yüzde on altı virgül beşe, iki bin yirmi altıda yüzde on altıya düşecek. Emekliler belirli harcamalarla gelirlerini vergi muafiyeti sınırının altına düşürerek ek avantajlardan yararlanabilecek.
Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan T V'de.